Merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft Tek Blok 25. bölümdeyiz. Sizlerle birlikte bugün bir tane fabrika yaptık. Çimen fabrikası. Bu arada çimenler doluyor bir günde. Böyle şeylerim dolu. Burada bayağı çimen var. Fabrikamız böyle. Şimdi bölüm 25'te ne yapacağız? Bölüm 25'te buranın alanını bayağı geliştireceğiz. Şimdi ben bölüm 25'te mesela alanı bayağı geliştirmek istiyorum. Şimdi başlayalım öncelikle. Ben işte bölüm 25'te öncelikle şimdi başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi devam edelim. Öncelikle şeyimizi bayağı geliştireceğiz. Şimdi 64, şimdi ada büyük şeyimizi, tek blok adamızı bayağı geliştireceğiz. Şimdi devam ediyoruz öncelikle. Bakın 63, 62, 61, 60, 59, şimdi böyle tamam abi, böyle yaptıktan sonra ya dur ya, artık modunda şey yapmayalım. Bu arada şimdi devam edelim. Öncelikle bugün bölüm 26'da da buraya yeni yerler yaptıracağız. Şimdi bölüm 26, şimdi bakın burayı da şimdi bölüm, anam düştüm. <laughs> Abi düştüm ya, olamaz. Neyse. Bu arada şimdi devam etmeden önce, bu arada şimdi nasıl şey yapabiliriz? Bayağı zor olur hayatta kalma modunda. Şimdi bu modda bayağı biraz daha zor olur. Öncelikle devam edelim. Şimdi öncelikle bayağı geliştireceğiz. Şimdi şurayı geliştirmeden önce burayı da şimdi ben buraya bayağı geliştirme yapacağım. Bölüm 20 30'a kadar şu anda Kurban Bayramı bitti. Şu an Kurban Bayramı bittiği için yeni videoları gelmeyecek. Sizlerle birlikte bu arada şimdi öncelikle bakın bu arada şimdi öncelikle buraya da şöyle koyalım. Bakın bölüm 30'dan şey yapmayı düşünüyorum. Bölüm 30'da burayı bir bunun bölümü bitirince bunu son Minecraft'a atacağım. Bölüm 30 biterse şimdi burayı bayağı ada video bölüm 20, bu arada video biraz işimiz bayağı uzun olduğu için şimdi devam edelim. Öncelikle şimdilik de bakın burayı da böyle geliştiriyoruz. Şimdi böyle böyle geliştireceğiz. Bayağı geliştirme çalışacağız. Bu arada şimdi artık yani burada hep düşeceğimiz için burayı da ben biraz geliştireceğim. Şöyle gel, Allah yarabbim ya, yine şey oldum. Abi ya da dur ya, yaratıcı moduna geçecek çok iyi olur. Ya da nasıl yapalım? Game moda yaratıcı moda geçelim. Blok biterse dur. Abi dur, şimdi bakın burada 10 tane bloğumuz var. Şimdi bayağı şey yaparsak 10 tane bloğumuz var, tamam mı abi? 10 tane bloğumuz var. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Abi bunu atıyoruz artık. Şimdi 64 olan geçiyoruz. 60, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44 ve 43 oldu ve 43 tane şey yaptık. Şimdi 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28. Şimdi 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 10, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti blok. Atıyoruz. 64 tane daha var. 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 54, 49, 48, 47, 46, 46 blok kaldı. 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 32, 37, 36, 33, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21 bloğumuz var. Şimdi öncelikle 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 19 ve 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamamdır abi. Bloğumuz bitti. Nasıl geliştirdik? Bayağı geliştirdik. Evet, şeyimizi bayağı geliştirdik. Şimdi çıkıyoruz şimdi. Bölüm 26'da buraya ne yaptıracağız? Bölüm 26'da buraya ne yaptırayım size? Şimdi önce size soru soracağım. Bu arada bölüm 26'da buraya ne yaptırsın? Size topluluktan soracağım. Şimdi topluluk sorma şeyini buraya bölüm 26'da ise buraya bir yer yaptırmayı düşünüyorum. Sizce buraya bölüm 26'da tek blok adasına ne yaptırılsın? Yorumlara siz de yazabilirsiniz. Ben buraya boş arsaya ne yaptıralım? Bu arada gitti bayağı geliştirdik. Şimdi bakalım. Daha gittikçe yakınlaştı şimdi. Şeylerimizi bayağı geliştiriyoruz. Bu arada şimdi önce bölüm 26'da bayağı şimdi buraya gelelim. Şimdi buraya da biraz daha çimen alalım. Bayağı aldık da. Tamamdır abi. Şeyimizi gittikçe geliştiriyoruz. Bu arada şimdi önce gelelim bölüm 25'te bu arada çimen fabrikası böyle bölüm 26'da burası gittiği dolacak. Şimdi bölüm 26'da ne yaptırayım size soracağım o soruyu şimdi. Size sor ay, düştüm yine. Lanet gelsin şeytana ya. Lanet gelsin şeytana. Ben hep düşüyorum. Allah'ım ya. Şimdi bu arada gerçekten bu arada bölüm 26 şimdi öncelikle burayı bayağı geliştireceğiz. Şimdi buraya şimdi öncelikle şimdi de devam edelim. Öncelikle ne yok, öncelikle demeyelim. Buraya ne gelişti, nasıl geliştirdi? Buraya da bayağı iki blokluk geliştireceğiz. Şimdi böyle de böyle da dur abi, şöyle değil, ben böyle geliştirmek istiyorum.
Kaç bloğumuz var? 59 tane bloğumuz var. 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 30, 36, 38, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 abi. Yok, daha yetmedi. Neyse, bu bloğu da atıyoruz. Dur abi, bu bloğu yok edelim. Bloğu da şimdi atıyoruz, böyle atıyoruz. Bloğumuz bitti. Şimdi öncelikle devam edelim. Bu arada şimdi devam edelim. Bayağı geliştirdik şeylerimizi. Bu 20-26'da bir yer yaptırmayı düşünüyorum. Bu şimdi bölüm 25'teyiz ama buraya bir yer yaptıracağım. Ama bakın bayağı geliştirdik. Sizler birlikte buraya boş bir arsayı bir şey yaptıracağım. Buraya bir tam bir 64 tane daha alalım. 64'te de dur. Şimdi şey yapmayalım. Öncelikle de burada bayağı şeyimiz var. Öncelikle devam edelim. Öncelikle ben devam edeyim. Buradan kazalım. Ne çıktı? Burada da evet, şurada da şunu da kazalım. Şuna kazan. Evet. Abi lütfen kötü. Ay, TNT çıktı. Manyak TNT. Patlayacak da az kalsın diye. TNT patlamaz zaten. Ya git abi git. Buraya abi ne çıktı? Burada bir şey çıktı. Öncelikle çok da kazıyoruz. Evet. Bu arada şimdi envanterimizi yerine bırakalım. Bunları bırakalım. Şimdi buraya da neredeydi boş yer? Abi yağmur yağmazsa çok iyi olur ya. Yağmur gittikçe yağıyor. Yağmuru durduralım. Öncelikle şimdi bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Abi dur ya, böyle değil. Tamamdır abi. Bunu da koyalım. Şimdi zümrüt, dur. Bu altın alt zırhını şeye takmayı düşünüyorum. Valla ben bunu nereden buldum? Yorumda siz yazabilirsiniz. Bu arada öncelikle 1000 yazalım. Şimdi bunu şeye takacağım. Bakalım taktık. Evet. Bu arada bölüm 27'de buraya bir şey yaptım. Bakın atın şeyini taktırdık. Şimdi de bu arada şeyimizi bayağı geliştirdik. Bakın bayağı gittikçe gelişti. Şeylerimiz bayağı gittikçe gelişiyor. Yani daha işi geliştikçe. Bu arada siz lütfen destek vermeyi unutmayın. Bize destek verin. Biz size destek verdik de ben de sizin size geliştireceğiz. Bu arada bölüm 30 filan mı olsun yoksa devam etsin ya. Bölüm 30 var yani bazıları diyor, yani bazı hepsi diyor bölüm 30'a kadar devam etsin. Şimdi devam edelim. Önce ben şimdi bak buraya da bölüm 25'te şey yaptık, bayağı geliştirdik. Bu boş arsa bakın ayı bak, ayı kimlere sallıyorsun? Ben seni döverim arı. Ay arı diyorum ayı. Ayıya bak lan. Şerefsize bak, buna bak. Neyse şimdi devam edelim.
Ayıya bak ya. Bu arada ocak valla burada da şunu diyeceğim. Bunları alamam ben kütüğünü. Bu arada artık yani bölüm 29'da da ne yapacağım biliyor musun? 29'a gittikçe bölüm 29 bayağı gelişecek. Size söyleyeyim şuraya buraya tek blok şeyimizi gittikçe gelişecek. Bu arada size lütfen destek vermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi bakın bu kule sayesinde yani her şeyimize ulaşabiliriz. Mesela burada buraya atlasan ölüyorsun çünkü. Burada yani burada şu adam şurada hala ulaşamadım. Bakın şu şeyi görüyorsunuz. Neyse Ömür, ben şimdi bu kadardı. Şimdi tıklayın köylü, ne haber köylü, bak şu köylüye yaklaşayım, bakın köylünün mavi şeyini yaklaşayım. Oo, yaklaş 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 köylü. Nerede köylü? Nerede? Ne haber? Bakın şu dur dur. Köylünün içine gireyim bak. Köylünün içine gireceğim. Köylü dur. Köylü dur. Manyak mısın köylü? Neyse. Hayır şimdi videomuzu tıklayın. Tıkla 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 tıkla.